Hak alemlerden mustanidir derken bakın biz şimdi Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri bunu ifade ediyoruz diyoruz ya. Hak kelimesini İbn Arabi Hazretleri yerine göre farklı anlamlar yükleyerek kullanmakta. Hak bir insanın hakkı hukuku meselesinde kullanılan bir kelime olduğu gibi hak zuhura gelen mevcudat, alemler anlamında da kullanmak, kullanılmakta. Hak ne diyor? Yer ve gök ve arasındaki her şey hak ile yaratıldı diye burada ifade ederken Kur'an-ı Kerim'de burada evet hak olarak yaratıldı derken burada bütün yaratılmış mevcudata hak ismi verilmek, verilmiş oluyor.
Hak, hak olarak yaratıldı.
İbn Arabi Hazretleri burada da kullanıyor. Bir de Allahu Teala'nın hak diye ismi var. doksan dokuz isminden, Esma-i Hüsna'dan hak ismiyle de ifade edilmekte. Hak derken de Allah'a işaret etmek adına ama tabi mertebesince, hak olması mertebesinden işaret etmek adıyla. Burada e, benim zannımca hak alemlerden müstanidir dediği yer zata açılan bir kapı olmuş oluyor.
Evet.
Çünkü başka türlü olması mümkün değil.
Mümkün değil.
Çünkü hak zaten alem. Öbür tarafta evet ilk ifadede de buyurduğu gibi ne dedi? Ee, ondan gayrı değil.
Onunla bağlı ha, olduğumuz gibi o da bize bağlıdır dedi.
Evet, aynen.
İlahi olması yönünden dedi.
İlah olması yönünden dedi. Burada işte hak dediğimiz zaman yaratılmış her şey kastedildiği için burada e, bu mertebeye işaret edilir. Ama hak alemlerden müstanidir ifadesinin geçtiği yeri burada hak kelimesini o zaman zata yönelik düşünmemiz lazım. Çünkü alemlerden müstani olan Allah'tır. O Allah'tır derken de neye işaret ediyoruz? Zata işaret ediyoruz.
Evet zaten.
Tabii. Çünkü zat alemlerden müstanidir. Neden? Çünkü zat ile mevcudat arasında hiçbir bağıntı, ilinti yoktur. Ne bakımından? Vücudi bakımından. Vücut bakımından hiçbir ilişki yok. Çünkü bütün mevcudat Allah'ın ilmindeki ilmi suret. Benim nasıl ki vücudi bakımdan zatım ile, vücudum ile kafamda hayal kurduğum hayal arasında bir zati ilişki olmadığı gibi, vücudi ilişki olmadığı gibi hayalim ile benim vücudum arasında bir ilişki var mı? Hiçbir ilişki yok. İşte Allah ile teşbihte hata olmasın, anlaşılabilmesi için böyle örnek veriyoruz. Allah'ın zatı ile mevcudat arasında vücudi bir bağ ilişki yoktur. Bu ilişki nasıldır? İşte anlatılan bu mertebelerdendir.
Allah'tan bile vücut kokusu almamıştır demiş.
İlahlık, ilahlık yönüyle o zaman yani.
Varlık vücut kokusu almamıştır. Efendim?
Hatta orada dedi ya abi, idrak edenin nuru, idrak edilenin nuru. Bu da bir ikilik, iki nurdan bahsetti yani.
Evet, iki nurdan bahsetti. Evet. Zaten Allah yerin ve göğün nurudur. Bu da ortada. Bu hakikatten hareketle baktığımız zaman bir de iki nurdan bahsetti. Bir, idrak edilenin nuru eşyanın. İki, onu idrak edenin nuru. İki nur olması lazım ki Görüş olabilsin. Anlaşma, anlaşılabilsin yani.
Ama ikisi de nur neticesi.
İkisi de nur. Zaten ondan gayrı da değil.
O gayrı değil.
Kapıyı da ondan sonra en sonunda oraya çıkarttı.
Ondan başka yok zaten.
Yok zaten. Bütün mevcudat hak, hak ise o. Allah burada e, hem idrak edenin nuru yine Allah'a dönüyor. Allah oluyor orada. İdrak edilenin nuru da Allah'a dönüyor. Yine Allah oluyor. Dolayısıyla dedik ya, varlıkta haktan gayrısı yok. Hak diye tabir ettiğimiz her şeyde Allah'ın nuru olduğuna göre her şey nurdan ibaret o zaman.
Biz perdeli olduğumuz için farklı görüyoruz.
Biz tabii ki burada e, idraklerimiz belli bir düzeyde olduğu için ha, işin hakikatine vakıf değiliz. Belki de şurada e, Resulullah Efendimizin sözünü aldı. Ne dedi? Hani onu e, Rabbini gördün mü?
Nasıl göreyim diye.
Nasıl göreyim? O bir nurdur. İşte o mertebeden e, yani o onun oyum zaten, onun parçasıyım. Parça bütünü görmesi mümkün mü?
Mümkün değil.
Ya da o kadar yakın ki şiddetinden göremem
Yakın.
Ama bir cihetten de parça biliyordu yani.
dedi.
O parça da
Bir cihetten bilir. O zaman da bildiği cihetteki mertebeden de sözü şu oldu. Yine bir sahabe sorduğu zaman genç suretinde gördüm.
genç sureteydi. Dedi ya
Bir de beni gören hakkı görmüştür dedi. O da var.
O geldikten sonra, Miraç'tan indikten sonra beni gören hakkı görmüştür dedi.
orada mesela bilinen, hissedilen, tahayyül edilen her şey nurdur dedi mesela.
Evet. Nur. Evet. Aslında her şey nur. Yani bizim varlık diye, alem diye ve alemin içerisindeki teferruat, detay diye ne sayarsak sayalım hepsinin özü aslı neye dönüyor? Nura dönüyor. Örneği verirken de nasıl örnek verdi? Nokta, daire, bütün daire, çizgiler hepsinin dedi aslı nedir dedi?
Daire.
Noktadır dedi.
Hocam Hazreti Ali'nin bahsettiği noktada bu muydu? Ben beynin altındaki noktayı.
Yani bir cihetten tabii ki buraya çıkıyor yani nokta. Çünkü her şey o noktadan var oldu. O nokta, işte o nokta, o cevher, o nüve, nuru Muhammedi. Hakikati Muhammedi. İşte ona ne diyoruz? Hak. Ona ne diyoruz? Allah'ın nuru.
Kalem. İlk akıl.
Farklı mertebelerden birçok isim alıyor.
Hepsi kalem karakterden.
Tabii. Yani mertebesine göre isimleri değişiyor. Çünkü hangi mertebeden anlatılması gerekiyorsa, izah edilmesi gerekiyorsa ona göre de isim.
No.
Bir, bak bir yerde baktık ne dedik şimdi? Nokta dedik. Öbür tarafta hakikati Muhammedi dedik. Öbür tarafta Ahmediyet dedik. Öbür tarafta kalem dedik. İlk var olan.
Peki hepiniz bir tekten yaratıldınız dediği şey de mi?
Tabii bir her şey o birden yaratıldı işte.
Hazreti Muhammed. Vahdaniyet o zaman o.
Tabii işte vah, tabii vahidiyet buraya çıkıyor zaten. Kapısı buraya açılıyor.
Yok, ah, ahadiyet o.
Yok, yaratılma mevzusunda vahidiyete çıkar kapı. Ehadiyet ayrı. Ehadiyet tekliktir.
Ahadiyetten
Tek o, o
O Allah'ın
konuşulmaz yani.
farklı
Aynen.
zatıyla alakalı bir mevzu.
Alakalı.
O mertebe Allah'ın zatına açılan bir kapıdır.
Sır orası.
Ehadiyet. Orası bize kapalı.
Tam sır.
Kapalı yani.
Ama vahidiyet mertebesi dediğimiz zaman işte o bir. Her şey o birden yaratıldı. O bir ne? Nuru Muhammedi. Hakikati Muhammedi. Bütün kesret o vahdetten zuhur etti, çıktı. Burası da vahidiyet mertebesi.
Evet.
Bir, çünkü vahid demek bir demek. Her şey birden yaratıldı. Bunu bugün farklı bir veçheden izah etti. Daha önce geçtiğimiz konularda da matematiksel izah etmişti, hatırlayın.
<laughs> Birden bahsediyor.
Bir, her şey dedi bir rakamının toplanmasıyla birçok sonsuz sayılar üretebilirsin dedi. Ama nihayetinde hep bire başka biri ilave etmekle üretirsin dedi.
Bir, birin katları.
Evet. Dolayısıyla her şey birden çıkmıştır.
Başka sayı yoktur dedi bir de yani. İki dediğin iki tane birdir.
İki tane birden tabii. Yani vahidiyet mertebesini böyle de izah etti yani.
Tek, tek rakam üç diye başlıyor değil mi?
Bakın yani kimya, kimyasal kimya tarafından izah ediyor. Fizik tarafından izah ediyor.
<laughs> Tamam.
Geometri tarafından izah ediyor. Matematikten izah ediyor. E, ne, felsefeden izah ediyor. Yani farklı farklı veçelerden hep Allah'ın birliğini izah etmiş oluyor yani.
Evet.
Evet.
Var.
Tevhidi izah etmiş oluyor burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri.
Nereye dönerseniz onu veçiyle kalır.
Belki bazı izahatlarda e, izahatlar çok uzun gibi gelip sıkabilir. E, bildiğimiz şeyler olduğundan dolayı olabilir. Veyahut da bazı yerlerini anlayamıyor olabiliriz. Bu yönden sıkıcı gelebilir. Ama e, burada çok geniş bir perspektiften meseleyi ele aldığını görüyoruz Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin. Her idrak sahibinin anlayacağı bir noktadan tutturmak istiyor. Herkese hitap ediyor yani. Belki buradaki izahat size hitap etmemiş olabilir. Veyahut da matematik konusundan izah yaptığı izahtaki o vahdet meselesi matematikle arası iyi olmayanın anlayamayacağı bir mesele olabilir. Ama diğer taraftaki, diğer veçeden yaptığı izahatı o insan kavrayabilir. Nihayetinde kavramamız gereken o hakikat değil mi? O hakikati kavratmak için uğraşıyor işte. Farklı farklı veçelerden oradan anlatıyor, buradan anlatıyor, buradan anlatıyor. Nihayetinde aynı hakikati anlatıyor yani. Kavrayabilmemiz için.